La geldik eve işten 2 saatte. Al, telefonu bir bırak.
Tamam, bırak.
Bak Instagram, TikTok oralara hesabı dolu var ya.
Benim ne işim olur oralarda?
Öldürürüm, boşarım seni, boşarım ha.
Benim ne işim var?
Sakin, millet hepten yoldan çekti.
Öldü mü?
Ay, çok iyi. Ben gideyim yatmaya ya.
İyi, sen git yatma.
Ay.
Alo, canım, ne haber? Nasılsın? Instagram'a gelsene, canlı yayın konuşalım.
Görüntülü mü?
Tamam.
Ya ben heyecanlıyım ya. Ya yakalanırsak Sebile de uyumamış. Ama olsun. Gel hadi gel, açayım kamerayı. Sen bu yana işin var?
Sen oraya ne işin var?
Sen o yana sen kimi aradın?
Ben kimseyi aramadım.
Ben de yataydım.
E, sen aradın beni de.
Sen bana dedin ya canlıya gel. La senin başka hesabın mı var?
Sami demişsin. E, demek ki senin de vardı.